Pilotun Maruf'un ismini veriyor olması beni üzdü. Ama şaşırmadım. Şimdi mesele şu ki, hala Maruf'u suçlayacak herhangi bir delil yok elimde.
Biz polis değiliz ki anacığım. Yani ne yapacağız? Maruf'un müşterilerine çay içirdiği bardaktan parmak izimi alacağız.
İki adam oturmuş konuşuyorlarmış. Biri diğerine dönüp demiş ki, ula ha bu karşıdan aksayarak gelen tek gözü kör keçu senin değil mi? Öbürü de oğa dönüp demiş ki, Allah senin belanı vermeye. Ula o karşıdan gelen keçi değil kedi. Aksamayı zıplayı, benim değil senin, gelmeyi gideyi, o kör gözü dediğinde gözü değil. Ulan Mişom, söylediklerinin hangi birini düzelteyim? Hı? Bir kere o. Müşteriler değil, müttefikler. Ayrıca çay bardağındaki parmak izinden nasıl bir delil oluşturabiliriz?
Evet, ben de aynı şeyi söylüyorum.
Söylememiş onu, söyleme.
Ya sus! Polis değiliz ki anacığım.
Tamam, tamam, tamam. Bırak artık yahu.
Ama biz polis...
Rişon. Cezayir. Ben şimdi diyorum ki dayılara durumu izah etmeden önce biz gitsek bu Maruf'u alsak gelsek sen onunla bir konuşsan böyle böyle diye. Yani kılıcı görünce salavat getirir mi? Ne dersin?
Galiba siz bu meseleyi tam olarak kavrayamamışsınız hala. Hı?
Reis, vallahi yalan söylemeyeyim. Sen hani böyle gizemli gizemli konuşuyorsun ya. Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Gizemli gizemli. Ben. Nostradamus muyum lan ben gizemli gizemli konuşacağım? Ha? Ne gizemi?
Nostradamus müttefiklerden biri mi reis?
Of.
Allah'ım sen beni dostlarımdan koru. Ben düşmanlarımla başa çıkarım ya Rabbi.
Yahu tamam, tamam. Bırakın artık yahu. Bir rahat verin adama, bir meramını söylesin ne söyleyecekse ya. Söyle Cezayir.
Ateş pilotu aramaya başladığı andan itibaren iki tane adamın saldırısına uğradı değil mi? Pilotu aldınız. Tam konuşturacağınız zaman da herifler tepenize bindi. Bu demektir ki bu herifler bizim attığımız her adımı tek tek takip ediyorlar.
Pilotun da konuşmasını istemedikleri için peşimize takıldılar.
Mı acaba?
Nasıl yani?
Bu da bir oyun olamaz mı?
Nasıl bir oyun bu reis?
Müttefikler, pilotun kulağına Maruf'un adını fısıldamış olamazlar mı? Daha inandırıcı kılabilmek için de dümenden onu öldürmeye gelmiş gibi yaptılar. Sonuçta iş bitti, pilot öldü, bizim de kucağımızda Maruf bombası kaldı.
Yani diyorsun ki önümüze attılar bir kemik, kemirin mi diyorlar? Ya da Maruf %100 masum. Öyle mi diyorsun?
Demiyorum kurban, demiyorum. Önümüzdeki bütün ihtimalleri değerlendirip tek tek elememiz lazım diyorum. Müttefikler Maruf'u kullanmış olabilirler. De biz elimizdeki bütün ihtimalleri tek tek değerlendirelim ki elimizde ona karşı delilimiz olsun.
Ne yapıyoruz o zaman?
Maruf'u takip alıyoruz.
Amca tamam da dediğin gibi ise Maruf tetiktedir. Şüpheleneceğimiz bir hareket yapmaz ki.
Onu buna zorladığımız için mutlaka bir açık verecektir. İşte o zaman da arkamdan bir iş çevirdiğini anlayacağım. O zaman ben de ondan sonraki adıma geçeceğim.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.